Ne olur biraz insaflı ol. O kadar zam yapma. Kış geldi, nasıl taşınırım ben Şakir? Şakir, Şakir. Yapma, zam yapma Şakir. Bak Allah büyüktür. Herkes anasının karnından milyoner doğmuyor ya. Ben de zengin olabilirim. Milli piyango var. Bana da çıkabilir. At yarışları var dıgıdık dıgıdık. Sonra şarkıcı olurum. Bülbül gibi şakırım. Niye olmasın Şakir, Şakir, Şakir. Ektibalik, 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 ektibalik. Kiracının çilesi oldu içler acısı, bu Şakir hıyarası yaktı beni. Kiracının çilesi oldu içler acısı, bu Şakir hıyarası yaktı beni. Ne oldu Allah'ım ne oldu? Kiralık evler yok oldu. Mahmut senin kulundu, o da mahvoldu. Ne oldu Allah'ım ne oldu? Kiralık evler yok oldu. Mahmut senin kulundu, o da mahvoldu. Ektibalik, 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 ektibalik. Ay, ay, ay içimde bir sıkıntı var. Akşamüstü, akşamüstü.
Hayırdır sultanım? Şöhretinizi Sağır Sultan bile duydu. Servetiniz dillere destan. E, gençsiniz, güzelsiniz. Daha ne istiyorsunuz? Gazino bülbülü diyorlar size.
Ay ne bileyim ben, akşamüstü, akşamüstü, kalbimde pırpır eden bir şey var.
Alo? Buyurun efendim. Bir saniye.
Sizi telefondan istiyorlar sultanım.
Bir müjde veriyorum, size alo diyorum. Akşamüstü, akşamüstü. Buyurun. Ay sen misin doktorcuğum? Ay ne haber? Bende AIDS var mıymış? Evet. Ne? AIDS yok muymuş? Ay, ay ne yapacağım ben şimdi akşamüstü, akşamüstü? Efendim? Ay bari bir AIDS iznesi yapın da gazetelere geçeyim. Ay ne olur doktor, AIDS'li yap beni. Ay bayılıyorum galiba akşamüstü, akşamüstü.
Sayın Mahmut Sezar Antonius. Yüksek müsaadenizle sizi biri görmek istiyor.
Erkek mi?
Erkek.
Ay, yakışıklı mı?
Acayip kılıklı bir, bir köle, bir Romalı esir.
Ah! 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 Romalı ha? Enteresan. Al içeri.
Getirin.
Ah, ah, ay ne bu böyle? Ay, ay hayallerimi yıktın. Aa! Ay ne var ayı? Ne istiyorsun? Kimsin sen?
Ben Şakir, kiracınız Haşmet Bağ.
Hangi kiracım? O kadar çok kiracım var ki.
Ben e, Karagümrük'ten.
Ay nedir derdin akşamüstü akşamüstü?
Ne olur kiraya zam yapmayın.
Yaparım işte. Ben ev sahibiyim. Ben adamı süründürürüm. Zam da yaparım, zart da yaparım. Akşamüstü akşamüstü. Hayatım bunu sarayımdan. Aa, aa, aa. Pis kiracı, sürün, beter ol. Ah, ay, ay, oh be neşem yerine geldi. Ay hadi kızlar oynayalım akşamüstü akşamüstü.